U F O ve helikopter tasvirleri barındırdığına inanılan gizemli mekan, Abydos Tapınakları. Abydos Tapınakları zamanının çok ötesindeki mimarisi ve ilginç tarihiyle Mısır'ın en eski ve en önemli merkezlerinden bir tanesidir. Geçtiğimiz yıllarda rastlanan oldukça şaşırtıcı tasvirlerse bu tapınakları hiç olmadığı kadar meşhur hale getirmiştir. İşte bu gizemli mekan hakkında söylenenler ve bilim insanlarının konuya yaklaşımı. Tapınakları barındıran alan eski Mısır'da önemli bir dini merkezdi. Mısır'ın ilk krallarının gömülü olduğu bu tapınaklar aynı zamanda sahip oldukları gelişmiş mimariyle yüzlerce yıl sonra inşa edilecek piramitlerin habercisi olmuştur. Bölge ilerleyen zamanlarda yeraltı tanrısı Osiris için ibadet edilen bir merkez haline gelmiş ve bu yapıda onun şerefine inşa edilmiştir. Abydos'un son zamanlarda büyük ilgi toplamasının sebebi ise bazı komplo teorisyenlerinin eski Mısır'ın ileri teknolojiye sahip dünya dışı topluluklar tarafından ziyaret edildiğine kesin gözüyle bakmasıdır. Bu inancın dayanak noktası ise hiyerogliflerde rastlandığına inanılan helikopter, U F O, denizaltı ve jet uçağı gibi teknolojileri gösteren çizimlerdir. Bu tasvirlerin gerçek olduğuna inananlar eğer resmedildiyse eski Mısırlıların bu teknolojik araçları görmüş olmaları gerektiğini öne sürüyor. Diğer yandansa bu çizimlerin saptırıldığını ve yanlış yorumlandığını düşünenler sayıca çoğunlukta. Uzaylı ihtimalini zayıf bulanlarsa zamanda yolculuk ihtimaline ağırlık veriyor. Evet, bazılarına göre Mısırlıların bu teknolojileri uzaylılardan öğrenmiş olması pek mümkün değil. Çünkü hiyerogliflerdeki tasvirler tam olarak insanlığın inşa ettiği teknolojilere benziyor. Bu sebeple ikinci bir ihtimal olarak geçmişe seyahat eden geleceğin insanlarının bu teknolojileri Mısırlılara tanıtmış olabileceği düşünülüyor. Tüm bu ihtimalleri gerçekçi bulmayan bilim insanları ise hiyerogliflerin dijital ortamda manipüle edildiğini ve şekillerin belirgin hale getirildiğini düşünüyor. Bu düşüncede olan bilim insanları ortaya çıkan şekillerin üst üste yapılan oymalardan kaynaklandığı görüşünde. Eski Mısır bilimcileri de dönemin şartları düşünüldüğünde üst üste yapılan oymaların oldukça yaygın olduğunu belirtiyor. Bu bakış açısına göre helikopter ve U F O şekillerini oluşturan o dönemde Firavun isimlerinin başına koyulan semboller. Eski Mısır hiyerogliflerine bakıldığında her firavunun beş farklı ismi bulunduğu ve her ismin başına belirli sembollerin çizildiği görülüyor. Bilim insanları da bu sebeple helikopter tasvirini oluşturanın zamanla bozulan bu semboller olduğu görüşünde. Üstelik dikkat çekilen bir başka nokta, şekillerin bilinçli olarak netleştirilmiş ve örneğin helikopterin önünde bulunan kuş tasvirinin dijital ortamda yok edilmiş olması. Seti bir ve Ramses ikinin isimlerinin üst üste kazınmış olmasının böyle bir yanılgıya yol açtığı düşünülüyor.
Eski Mısır toplumu gerçekten de gelişmiş dünya dışı varlıklar tarafından ziyaret edildi mi? Yoksa bu şekiller yanlış yorumlandığı için mi bizlerde heyecana sebep oldu? Bunu henüz kesin olarak bilmiyoruz. Ancak bugüne kadar ulaşan eserler incelendiğinde eski Mısır'ın pek de alışılmadık bir medeniyet olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Şimdilik meraklı bekleyişimize devam etmek zorundayız. Umuyoruz ki gerçekleri tüm açıklığıyla başka bir içeriğimizde sizlerle paylaşabiliriz.